Ben kimim? Burada ne yapıyorum? Neden kamera karşısındayım?
Merhaba arkadaşlar, ben bin dokuz yüz Espor Fenerbahçe.
Bir tane dünyanın en iyi A D carry'si var ve yanında Uzi var.
Ben balonum ya, overrated değilim.
Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi kış mevsimi başlasın.
Biraz abarttı, içeri girdi, geri çıktı, şov yapıyor ve bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor altıncı galibiyetini alıyor.
Yok ama oraya girebilir. Oh. Yalnız beş kişilik ulti Fayana.
İşte takım ve koçlar.
Destek kuvvetlerde yaklaşıyor. Tarki üzerinde Gangplank ultisi de kullanıldı. Kiana'dan inanılmaz bir ulti geldi. Aurora yakalayıp yakalayıp kesiyor rakiplerini. Bir de orada beş yüz altılık bir ödül alan Medli var.
dörtte
dört. dörtte dört. Fenerbahçe siz ne yapıyorsunuz? iki bin on dokuz kış ve iki bin yirmi kışta V F Ş L'nin en büyüğü yeniden bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe oluyor.
Düşenler ve yeniden başlayanlar.
Kalmaya çalıştı. Luana, Luana yirmi dördü de alacak.
Ya Zeitnot'u da. Ooo Kiraz.
Klonla beraber oyunlar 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 on saniye geçti mi? on saniye geçmiş.
Geçti.
Hocam!
Yok yok yok, o tünelin sonu çok kötü bir yere çıkıyor.
Robin gidiyor.
Robin. Peki.
Işınlan geldi. Star Screen. Burada Robin'i kesmeye çalışıyor ama güzel bir Zonya dediğin gibi.
Güzel Zonya. Peki.
Star Screen hayatta kalmaya çalışıyor ama bitirecekler.
Ay, çok iyi
Robin. Kim ilk vuruş yaparsa o alacak.
Oo,
Kaori çok iyi oynadı.
Dimeş'te Dust'ı var, düşürecek Bibi düştü.
Hepsi düştü. O da ölecek mi? Ferret ultiyi attı ama Ferret bir şey yapamayacak. Wildcats ligi lider bitirdi. Ama T B F'ye adını yazdıran takım Five Ronin. Five Ronin büyük bir peri masalına imza atıyor. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Five Ronin T B F'de.
Tarihlerinde ilk kez yarı finale yükseldiler ama Supermassive T B F'de Demacia Arena'da Five Ronin'in rakibi olmayı başarıyor.
T B F Script'ini sadece bir kişi biliyor. Onun da kim olduğunu kimse bilmiyor.
Şu an uyuyor musun?
İkisi de yurt dışına çıkınca değer kaybediyor.
İkisidir ilk T B F'sini üç sıfır kaybetmiştir.
Bu ne lan?
Her yaşadığımı sanıyordum, meğerse ölmüşüm. Her gün ayrı arenada savaş, bir baktım ölmüşüm.
Orianna'dan gelen ulti herhangi bir işe yaramadı.
Müthiş kronometre.
Kakao arka tarafta Askrider'ı alabilecekler mi? Bollu girer mi acaba oraya?
Kakao.
Kakao girdi içeri. O top tutmadı ama ulti hayır önüne geçemedi. üçte üç geldi Zeitnot'tan. Zeitnot.
Oncan,
En çok T B F kazanan ben olacağım diyor. Bunu beşte beş yapıyor.
beşte beş,
beşte beş. İnanılmaz. Yaz mevsiminde Türkiye'yi Worlds'e temsil etmek için Barbara Supermassive şampiyon.
Yani burada tek başına Armut, Armut güzel kaçtı.
Oynar ya buraya.
Armut biraz daha hayatta kaldı.
Vallahi oynadı.
Çok güzel. Oynadı, oynadı.
Oynadı be, oynadı.
İki skor birden.
Hiçbir şey olmayacak.
Armut'un hala sıçrası var bu arada. Armut döver, bunu da döver, bunu da döver.
Döver,
Armut.